Bugün 1.2 milyar insan ne yazık ki güvenilir içme suyundan yoksun yaşıyor. Yarınlarımıza susuz bir dünya bırakma.
Boşa harcama, geleceğini kurutma.
Her canlının suya ihtiyacı vardır. Su olan yerde hayat vardır. Tasarruflu ol, dünyayı susuz bırakma.
Boşa harcamayalım, dünyamızın renklerini soldurmayalım.
Bir yağmur damlasını bile ziyan etmeyelim. Kuruyan topraklara hayat, solan çiçeklere can verelim.
Su gelecektir. Akıp giden geleceğimizin elinden tutalım.
Su hayattır, yaşam kaynağımızdır. Tasarruflu kullanalım.
Damlaya çöl olur. Suyunu boşa akıtma, geleceğini karartma.
Arkadaşlarımızın su tüketimi ile ilgili eğitelim. Evde tasarruflu ampuller kullanalım. Kullanılmayan cihazları kapatalım. Akıtan su musluklarını tamir edelim. Böylece enerji tasarrufu kişi ekonomik olarak arttırır. Dünyada küresel ısınmayı önleyebiliriz. Enerji tasarrufu sayesinde doğa ve çevre büyük ölçüde korunmuş olur.
Su yoksa hayat yoktur.